Türkiye Gazetesi'ne bakalım. Megaköy diyor Türkiye Gazetesi. Dünyanın 14. büyük şehri mevsim normalindeki yağışı kaldıramadı. On binlerce kişi dağ başındaymış gibi şehrin ortasında mahsur kaldı. Nerede? İstanbul'da kaldı. Araç mezarlığına döndü İstanbul'un cadde sokakları, TEM otoyolu. Sorumlu kim açıklaması var. Bu kabusun sebebi neydi? Başta bir yağış vardı. 80 santimetre kar, zaten İstanbul'da bir trafik sorunu var. Zaten İstanbul'da bir ulaşım sorunu var. İstanbul'da vatandaş zaten böyle birkaç kilometreye birkaç saatte gider. Kar yağması halinde zaten felç olacaktı trafik. Yani burada suçlu aramayın. Tedbir almayanları eleştirin. Ama bir doğal bir afet vardı. 80 santimetre kar hayatı durdurur. Açık ve net. 80 santimetre. Burada bu kadar kar yağışı olacağını bilip de meteoroloji bas bas bağırırken, valilik uyarı üzerine uyarı yaparken trafiğe çıkmak birinci hata. İkinci hata, valilik efendim diyecek ki tüm kamu kuruluşlarının tamamını 2 gün 3 gün kapatıyoruz. Eğitimi durduruyoruz. 2 gün 3 gün İstanbul evine kapansın diyecekti efendim. Burada valinin de alacağı karar buydu. Millet perişan olmuşsa hem vatandaş suçlu. Vatandaş suçlu. Niye suçlu? Özel aracıyla gidiyor. Saplanacağını bile bile gidiyor. Onun haricinde de kamu görevlileri de burada suçlu. Valilik açıklama yapıp efendim meteoroloji bas bas bağırıyor. Karın o kadar yağacağını. Hala uyarı var. Perşembe de yağacak, işte efendim çarşamba da yağacak diye bağırıyor. Onun için ne yapacaktı? Tatil edecekti. Şimdi sonradan tatil yapıldı. Zamanında yapılsa bu 17 saatlik esaret olmazdı. Dünyanın 14. büyük şehri İstanbul'da mevsim normalindeki üstündeki yağışı kaldıramadı. Hiçbir şekilde. Üst yapı, altyapı hiç kaldıramadı. On binlerce kişi dağ başındaymış gibi şehrin ortasında 17 saat mahsur kaldı. Araçta benzinler bitti, yakıt bitti, her şey bitti. Dondu insanlar, dondu. Sorumlusu kim deniyor? 80 santimetreyi buldu. Meteoroloji uzmanı Bayram Doğan tahmin edilen yağışın düştüğünü söyledi. Afet yönetimi, yani tahmin edilen yağış yağdı diyor. Bunun tedbirini niye almıyorsunuz ya? Tatil yapın geçin. Ya bu kadar öngörüsüzlük olur mu ya? Öngörü denilen bir şey vardır.